Yolu devam ediyor.
Sevgili dinleyenlerimiz, programımızın bu bölümünde iş dünyasında insan odaklı yaklaşımlarıyla öne çıkan bir ismi ağırlıyoruz. Profesyonel koç, eğitmen ve Türkiye Yetkinlik Akademisi'nin kurucusu Rana Kaplan bizimle birlikte olacak. Kurumlara, ekip liderlerine ve bireylere yönelik geliştirdiği eğitimlerle özellikle iletişim, yetkinlik gelişimi ve liderlik alanında çalışmalar yapıyor kendisi. Koçluk sürecinden bugünün iş dünyasındaki dönüşüm ihtiyacına kadar birçok konuyu konuşacağız. Onun için rica ediyoruz, radyolarınızın sesini biraz daha açınız. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum Ayşenur Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Şimdi çok da aslında bizim de çok şey öğreneceğimiz bir konuyu konuşacağız birlikte. Siz Türkiye Yetkinlik Akademisi ile ve koçluk çalışmalarıyla tanınıyorsunuz. Bizler de sizi tanıyoruz. Şimdi dinleyenlerimiz sizi daha yakından tanıyabilsinler isteriz açıkçası. Kariyer yolculuğunuz benim de en sevdiğim kariyer yolculuklarından aslında. Bir yerde bir açığı görüp o yöne doğru ilerlemek ve o alanda da başarılı olmak. Neler söylersiniz?
Çok güzel. Yani biraz daha görünmeyeni görmek, hani duyulmayanı, söylenmeyeni duymak.
Değil mi? Kesinlikle.
Aslında o hani açık dediğimiz mevzuyu çok güzel tanımlıyor. Ayşenur Hanım, benim şahsen kurumsal background'umla birlikte bu alanda, bu kariyerimde 19 yıllık geçmişim ve şirketimiz Türkiye Yetkinlik Akademisi'nde 14 yıllık geçmişiyle birlikte biz ülkemizin önde gelen kurumlarına, her sektörden tüm kurumlara sizin de çok güzel tanımladığınız gibi bireyin yetkinlik gelişiminden başlayarak takımların, kurum kültürünün ve organizasyonun gelişimine, çok boyutlu gelişimine yönelik ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Çok spesifik alanlara dokunarak böyle manivela etkisiyle.
Ama büyük etkilerle, değil mi? Evet.
Nasıl?
Büyük etkilerle. Küçük dokunuşlar belki ama büyük etkiler getiriyor.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Yani küçük gibi görünen şeylerin aslında hiç de öyle olmadığı ve bizim bir sloganımız da, bir inancımız da basit olan güçlüdür deyip daha böyle o basiti görmeye, zihnin karmaşa yaratmadan önceki halini, gerçek bilgiyi görmeye odaklandığımız çalışmalar bunlar.
Peki şöyle bir geçmişe gidersek 14 yıl öncesine, bu alana yönelmenizde sizi en çok etkileyen ne oldu? Bir olay üzerine mi, yoksa uzun zamandır düşündüğünüz bir girişim miydi bu? Ne dersiniz?
Tabii ki o zamanki şartlar çok daha farklıydı. Ama bugün bu mevzu çok daha elzem.
Tabii.
Hani o günlerde de ihtiyaçtı ama bugün çok daha elzem. Benim şöyle oldu. Kurumsal yapıda çalışırken bankacılık sektöründe ülkenin önde gelen bankalarından birinde ben eğitim bölümünde hem eğitmenlik hem de yönetici koçluğu görevlerini sürdürüyordum.
Hı hı.
Ve orada şirketi açmadan önce yaptığımız çalışmaların çalışanlar üzerinde ve organizasyonun gelişimi üzerinde etkilerini raporlayıp böyle gözle görülür hale getirdikten sonra şöyle bir duygu oluştu bende. Hani bu bilgiler çok değerli. Bu çağda insanın işini kolaylaştırıyor. Çok da bilime dayalı, nörobiyolojiye dayalı bilgiler. Sadece bankacılık sektörüyle olmasın, her sektörden insanla ben bu bilgileri buluşturmak istiyorum duygusuyla aslında girişimcilik tarafımı harekete geçirdim.
De değil, evet. Hı hı.
Bende olduğunu bilmediğim de bir tarafta açıkçası.
Harika.
<laughs> Evet.
Beraber o zaman öğrendiniz ve birlikte aslında olgunlaştı her şey diyebiliriz. Harika. Peki.
İstek ve tutku varsa aslında bilmediğimiz alanlarda da kendi potansiyellerimizi ortaya çıkarmak daha kolaylaşıyor.
Kesinlikle.
Benim
Alan değişse bile değil mi? Alan değişse bile siz uzun yıllar bankacılık sektöründeydiniz ama alan değişse bile insanın sahip olduğu özellikler iş dünyasında biraz da kendisiyle alakalı değil mi? Dolayısıyla alan farklı olsa bile sizin dokunduğunuz yerler birçok şeyi ortaya çıkarıyor.
sektörler, şirketler değişse bile baktığımız noktada aslında biz ne için çalışıyoruz?
Evet.
Bu aslında şirketten şirkete bile çok değişmiyor.
Hı hı.
Tabii ki işleyiş dinamikleri, pazar dinamikleri, finansal dinamikler hepsi etken projelerimizde. Fakat insandan başladığımız için o kısmında aslında çok benzer şeyler.
Çok doğru. Zaten siz diyorsunuz ki insan merkezli büyüme neden? Hakkınızdaki kısımda en önemli büyük puntolarla yazılan kısım bu.
Evet,
Çünkü gerçekten şirketlerin en ihtiyacı olan şey de bu.
çok doğru.
Bu cümleyi biraz açalım mı? Bu soruyu biraz açalım mı? Ne dersiniz?
Tabii ki olur. Yaklaşık 20 yıl öncesinden bahsediyoruz. İnsan kaynakları yönetiminin şirketlerin hayatında daha yeni yeni yapılandığı dönemlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
O zamanlar bir şirketin büyümesi ve gelişmesi için şirketin finansal verilerine daha fazla bakıldığı dönemlerdi. Ama insana da dokunmak gerekiyor ile ilgili bir ışık daha yeni yeni yanıyordu zihinlerde, şirketlerin işleyişlerinde. Dolayısıyla çok inandım ben buna, her zaman çok inandım. Çünkü organizasyonları oluşturan en önemli dinamik insan sistemi.
Oradan başlıyor her şey ve insana yapılan bir dokunuş aslında manivela etkisiyle büyük resimde öngörülebilenden daha fazla iyi sonuçlara sebep oluyor. Bunu bankada koçluk çalışmaları ve yetkinlik gelişimiyle ilgili eğitim çalışmaları yaparken o kadar somut gözlemledim ki hayatım boyunca da, yani tüm kariyer hayatım boyunca da odak noktam bu oldu.
Değil mi?
İnsan merkezli büyüme, insandan başlayarak hareket oluşturma.
Harika. İnandığınız o durum da aslında öyle kocaman bir hale gelmiş ki çok kıymetli, güzel de bir ekibiniz var birlikte çalıştığınız. Dolayısıyla iş dünyası hepimizin çok da büyük hayatını kapsayan, değil mi?
Evet, öyle.
Günün belki 8 saatini, çok daha fazlasını kimi zaman iş yerinde geçiriyoruz ve bir takım hem şirketimiz için hem de kendimiz için kolaylıklar sağlıyor olmak bütün hayatımızın akışını değiştiriyor.
Kesinlikle öyle. İş hayatı ve özel hayatı birbirinden ayırmak insanın tatminkarlığı ve memnuniyeti için çok mümkün değil.
Hı hı.
Fakat zamansal olarak ve efor olarak baktığımızda iş dünyası çok daha büyük bir yer kaplıyor. Ve orayı düzenlediğinde insan kendi zihninin içinde orada daha memnun ve daha tatminkar olduğunda daha iyi sonuçlar üretiyor. Üretmek aslında insanın temel değerlerinden biri, yaratılışında olan bir insan durmak üzere programlanmış bir sistem değil.
Çok doğru.
Dolayısıyla oradaki o memnuniyet, üretimden, verimli üretimden kaynaklanan memnuniyet, tabii ki kişilerin özel hayatlarına da ve yaşamdaki dengeye de yansıyor.
Tam bir domino etkisi.
O yüzden evet, yani o yüzden doğru bir noktaya temas ettiğimi çok hissediyorum yaklaşık 20 yıldır.
Ne mutlu. Peki efendim, koçluk ve eğitim süreçlerinde sıkça tırnak içinde söylüyorum, yetkinlik kavramından söz ediyorsunuz. Bu sizin yaklaşımınızda nasıl bir yer tutuyor?
Hı hı. Aslında koçluk birçok araç gibi yetkinlik gelişiminde ki araçlardan bir tanesi.
Hı hı.
En güçlü araçlardan bir tanesi de diyebilirim. Burada koçluk yaparken o güçlü koçluk sorularıyla kişi kendisi de, hatta organizasyonlar kendileri de asıl gelişim alanlarını daha rahat fark ediyorlar. O sorularla biraz daha derine, biraz daha o kök sebebe inebiliyorlar. O yüzden bu araçla başlamak yetkinlik gelişimine projelerimizde çok önemli yer kapsıyor. Yanı sıra çok bilimsel, uzun yıllardır kullanılan ölçme değerlendirme envanterlerini kullanıyoruz.
Bazı üniversitelerle akademik çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla koçluğun dışında çok fazla da kullandığımız araç var yetkinlik geliştirmek için.
Müthiş. Peki bu kadar yıldır birçok firmayla çalıştınız, birçok çalışanla bir araya geldiniz. Aynı zamanda işverenle de öyle. Şimdi eminim verdiğiniz eğitimlerde karşılaştığınız ihtiyaç ve eksikliklerde şöyle bir düşündüğünüz zaman en çok karşılaştığınız diye bir sıralamanız var mıdır acaba? Vardır diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Evet. Ya bununla ilgili bir bakış açım var.
Hı hı.
İnsan her ne kadar hani şu anda 8.1 milyar gibi bir nüfusumuz var dünyada. Her birimiz zihin modeli ve zihin haritaları açısından bakıldığında çok birbirimize benzersiz olmakla birlikte aslında yaratılışsal olarak bazı değerler ve ihtiyaçlar boyutunda da bir o kadar da benzeriz. Dolayısıyla burada işte en çok ne derseniz doğru geri bildirim almak, bir gelişim alanı ile ilgili doğru bir iletişim tarzıyla motive edilmek, görülmek, takdir edilmek, insanın hakikaten hiç yani ne kadar gelişirsek gelişelim, buralarla ilgili ne kadar ihtiyacımız kalmadı dersek diyelim, bilinçaltı düzeyde, bilinçaltı 0-6 yaş arasından fazla büyümüyor diye biliyoruz ve okuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o çocuğa dokunmak insanı ivmelendiriyor. Organizasyonlara gelince, organizasyonlar da en çok ilişki yönetiminde ve bireyleri motive etmek ve bu motivasyonu sürdürebilmekle ilgili alanlarda daha çok efor sarf ediyorlar ve takılıyorlar. Orada da organizasyona yeni bir bakış açısı kazandırdığımızda, yani siz bütün sistemlerin işleyişini bir arada yürütmek mecburiyetindeyken ara sıra da o dürbünü elinize alıp böyle sonsuz zoomlama yapan bir dürbünü elinize alıp insan faktörünü de gözden kaçırmamanız gerekiyor mesajıyla yapılandırmalar yapıyoruz. Yani bugün birçok firmada dikey organizasyonlar, o hiyerarşik yapılar daha yatay organizasyonlara, daha şeffaf iletişimin, daha rahat iletişimin olabileceği platformlara dönüşüyor. Bunun sebebi de bu.
Harika. Peki efendim, son dönemde şimdi dedik ki insan merkezli büyüme, bir de insan merkezli liderlik gibi kavramlar da değil mi çok konuşuluyor. Siz bu kavramı nasıl değerlendirirsiniz sevgili dinleyenlerimiz bizler için?
Çok doğru.
Çok doğru. Liderlik ciddi anlamda zihinsel donanım gerektiren bir yetenek aslında. Yani o bizim bildiğimiz, sandığımız gibi işte insanları peşimden sürükleyeyim, onlara ilham vereyim falan gibi bir şey değil. Önce kendinden başlayan, kendi duygu ve düşüncelerinden.
Artık bu değil mi? Çok da kolay teknolojinin de gelişmesiyle artık bahsettiğimiz şeyler çok da kolay.
Tabii.
Dolayısıyla farklılıklar gerekiyor.
Çok doğru. Yani bilgi artık çok daha bilimsel, daha doğru ve daha fazla olarak parmağımızın ucunda.
Evet.
Fakat o bilgiyi hayata entegre etmek, onu kullanmak tamamen yine insanın kendisiyle alakalı.
Hı hı.
Yani bilgiyle çünkü ilerleyemiyoruz. Bilgiyi değere dönüştürdüğümüzde, eyleme dönüştürdüğümüzde ilerliyoruz. Buralar efor sarf etmemiz gereken yerler. Zihnimizi ıslah etmek gibi bir şey. Ben bazen öyle söylüyorum.
Çok güzel ama zihni ıslah etmek harika.
Yani zihin... <laughs> Evet, gerçekten öyle. Çok çalışan, çok karıştıran bir makina. Sen bir dur, dur biraz bir gerçek olana bakalım. Kendine de, diğerlerine de ve durumlara da dışarıdan bakabilmek, olanı olduğu haliyle görebilmek birinci adımı liderliğin. Sonrasında da ben bu olanla, bu gördüklerimle ne yapabilirim? Bunları nasıl kaynağa çevirebilirim? Nasıl faydaya çevirebilirim? Kısmı ile ilgili strateji oluşturabilmek aslında. Yani çok temeli böyle.
Hı hı, hı hı. Şimdi peki siz dünyayı da bilen bir isimsiniz. Dünyayı da takip ediyorsunuz. Dolayısıyla ülkemizdeki işverenlerin acaba profesyonel koçluk, bu eğitimler, sizin akademinize gösterdikleri ilgi nasıl değerlendirirsiniz? Bir acaba evrim de geçiriyor muyuz biz de?
Aslında şöyle, şimdi 2017 itibariyle biz Almanya Frankfurt'ta da ikinci şirketimizi oluşturduk.
Hı hı, hı hı.
Orada da daha ziyade koçluk destekli çalışmalar yapıyoruz. Bütünsel bir gelişime yönelik değil. O tarafta direnç biraz daha az. Yani burada hala şunu duyabiliyoruz. Ya bu işler biraz romantik işler, hani inanmıyoruz da o kadar falan diyen bireyler olabiliyor liderler.
Biz onun için ama Almanya'yı şimdi Almanya'yı konuştuğumuz zaman onun için orada işler ne kadar her şey tıkırında, herkes yapacağı işi bilir, değil mi? Ne kadar işler yerinde ve düzenli olarak gider.
Evet. Ve şöyle söyleyeyim, koçluk desteği almayan, outsource olarak dışarıdan bu desteği almayan Alman şirketi neredeyse yok.
Hmm, çok evet
Bizde bir dirençler var ama ben şöyle söylüyorum, hani çok inanmıyorum gibi bir şey duyduğumda bu bir inanç değil ki, bu bir bilim, hani öyle bir bakalım isterseniz diyorum.
tabii.
Çünkü inanıp inanmamak tamamen kişisel bir durum. Ama burada somut veriler var. Önümüze konmuş uzun soluklu araştırmalarla formüller var. Burası böyle. Burada gelişmeye devam ediyoruz. Ama diğer taraftan asıl fark olarak benim gördüğüm biz gerçekten hani kültür olarak da çok çalışan, çalışmaktan beslenen ve burada sınır tanımayan yapıdayız. Diğer tarafta daha rahat, dediğimiz gibi ne zaman neyi ne kadar yapacağını bilen, herhangi bir şekilde çok sıklıkla kriz yönetmek zorunda kalmayan günlük iş akışlarından bahsediyorum. Bir oluşum var ama bizde hep bir yangın söndürme faaliyeti, daha fazla çalışmamız gerekiyor mesailerle.
Şimdi hangisi daha işi?
Oraların bir an önce aslında organizasyon içinde iyileştirilmesi gerekiyor. Çünkü o zaman daha verimli olmak mümkün.
İşte biraz bunun yolu çalışanların da böyle bir talepte bulunmasından da geçiyor olabilir mi acaba? Ne dersiniz?
Ya çalışanlar çok fazla çalışmaktan <laughs> genelde şikayetçi. İşte eve gidemiyorum, eve gittiğimde yorgun oluyorum, çocuğumla ilgilenemiyorum gibi yöneticiler çoğunlukla bunu söylüyor.
Hayır, tabii tabii, hem o hem de sizin verdiğiniz eğitimler doğrultusunda.
Evet.
Çünkü artık kişisel gelişim içinde şirketlerin kimi zaman bizden beklentileriniz neler, neler yapmak istiyorsunuz, sizin için nasıl bir gelişim, dönüşüm uygulayabiliriz gibi anketleri, soruları olabiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu tarz eğitimler hem işvereni hem de çalışanı rahatlatacak.
Çok doğru. Ben şöyle bir örnek vereyim size. Dünya Ekonomik Forumu'nun 2025 Geleceğin Meslekleri raporunda iki tane mevzu çok öne çıkıyor. Hatta bunlardan bir tanesi geçen yıla göre 9 kat artmış. Çalışanlar bu anketlerde, bu araştırmalarda açıklıkla belirtiyorlar taleplerini ve artık dünya genelinden bahsediyorum. Yöneticisi tarafından anlaşılmak, onunla iyi bir iletişim halinde olmak, yani aslında liderlik bekliyorlar. 9 kat artmış. Daha önceki yıllarda işte maaş, yan haklar vesaireyken şu anda hayat şartları daha zorlaşmasına rağmen, ona rağmen çünkü insanın insana dokunuşu her zaman, yani yapay zeka her şeyi elimizden alsa da çok kıymetli olacak.
Olmasına rağmen değil mi?
O insan sisteminde böyle ekarte edilebilecek bir şey değil. Sistem bozulur o zaman. Birincisi bu. Diğeri de eğitim gelişim faaliyetlerine, özellikle Z jenerasyon için söylüyorum. Eğitim gelişim yatırımlarını yapan şirketler daha çok tercih ediliyor. Hatta bunun için maaş farklılıkları bile göze alınabiliyor yapılan çalışmalarda ve yayınlanan raporlarda. O yüzden yani burası gerçekten çok daha önemli artık.
Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Çok doğru. Efendim peki sizin liderlik üzerine kariyerinize şöyle bir dönüp baktığınız zaman unutamadığınız bir anınız var mı bizimle paylaşmak ister misiniz?
Aslında çok var. Her insan ayrı bir hikaye. Her gelişim ayrı bir strateji ve yolculuk.
Hı hı.
Ama siz sorduğunuzda mesela benim aklıma ilk şu geldi. Bir kurumda iki üst düzey yöneticiyle birebir koçluk seansları yapıyoruz.
Hı hı.
Ekipleriyle ilgili de yetkinlik gelişim projesi dizayn ediyoruz. Şimdi ekiplerden öncesinde biz yöneticilerini isimsiz olarak değerlendirdikleri anketler alıyoruz.
Evet.
Bir ekip çalışacağımız yöneticisi için iletişimiyle ilgili genel olarak çok olumlu şeyler yazmamış.
Hı.
Yani örnekler tabii şu an çok aklımda yok. O yöneticiyle biz seansa girdiğimizde siz iletişim yetkinliğinizi nasıl değerlendiriyorsunuz dediğimde ben %95 değerlendiriyorum. Benim iletişimim çok iyi demişti. Hemen arkasından bir sonraki seansta diğer departmanın yöneticisi geldi. Onun ekibinin anket cevaplarında da şahanedir, işte o bizi hep motive eder. Yani iletişimle ilgili çok iyi şeyler yazılmış.
Hı hı.
O yöneticiye sorduğumda yani %60'larda falan dedi. Çok enteresan.
Çok şey anlatıyor ama.
İnsan, evet yani ben iyiyim dediğimde gelişmiyor ve etki alanına çok faydası olmuyor. Ama benim daha gelişecek yolum var dediğimde
Ki gelişim hiçbirimiz için bitmiyor.
aynen öyle. O bilinci çok net görmüştüm. O hiç unutamadığım anılarımdan biri.
Hepimizin de aslında kulağına küpe olması gereken bir örnek de verdiğiniz örnek.
Başarı hikayeleri unutamıyorum.
Hepimizin hayatı için kulağımıza küpe olması gereken, iş dünyasında, özel hayatımızda, ailemizle yaşantımızda, çocuğumuzla iletişimimizde. Aslında bu eğitimler bence bütün hayatımızı kapsayan ve ona yön veren eğitimler. Sadece iş dünyasıyla sınırlı kalmıyor.
Hiç değil. Hatta Ayşenur Hanım, ben şöyle söyleyeyim. Ben bankacıyken, bankacılık kariyerimi devam ettiriyorken, daha eğitimcilik tarafına geçmeden önce koçluk olsun, NLP olsun, kişisel gelişim eğitimleri olsun, ben bunları bireysel olarak alıyordum.
Hı hı.
Hatta zaman zaman böyle kredi kartımda limit aşımı falan yapıyordum.
Evet, işte onun için talep etmek gerekiyor kısmını ben özellikle söylemek istedim.
Aynen öyle. Buna hevesli olmak gerekiyor çünkü insan sandığımızdan çok daha kapsamlı ve potansiyelli bir canlı. Yaşam sandığımızdan çok daha geniş, çok daha farklı yaşanabilecek, çok daha iyi sonuçlarla adımlarımızı atabileceğimiz bir ortam. O yüzden biraz buna hevesli olmak bireysel olarak, yani illa kurumun eğitim aldırması değil, artık zaten illa paralı eğitim almaya da gerek yok, bireyler açısından söylüyorum.
Peki bireysel olarak da sizinle birlikte çalışabiliyorlar, değil mi?
Evet, tabii çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Bireyselde de akreditasyon programlarımız var, koçlar yetiştirdiğimiz. Bireyler de bize başvurabiliyor.
Sosyal medya hesaplarınızdan, arama motoruna sizi yazarak Türkiye Yetkinlik Akademisi nokta com'dan her türlü bilgiye ulaşabilir sevgili dinleyenlerimiz.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, var olunuz. Bizim için çok keyifli bir söyleşiydi. Çünkü şu kısacık sohbette bile gerçekten insanın kendine ait de kendi hayatıyla hem iş dünyası hem de kendi özel hayatıyla ilgili öğrendiği şeyler oluyor. Çok teşekkür ediyoruz bunun için ayrıca.
Ne mutlu bana öyle olduysa. Benim yaşam amacım bu. Küçük bir dokunuşla hayatı iyileştirmek. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Benim için de çok keyifliydi.
Yeniden en kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sağ olun.